Hey maşallah! Mahallemizin muhtar adayı. Şöyle bir babanız olduğu için yatın kalkın Allah'a şükredin aslanım. Bu aile onun sayesinde böyle dimdik ayakta. Birleştirici, yapıcı, istikrarın sembolü baba. Sen kesin seçilirsin enişte.
İnşallah.
Yağ var, bal var.
Ne yiyorsun sen?
Leblebi aldım birkaç tane enişte. Bozaya hazırlık.
Nerede anneniz?
Söyleme şöyle baba. Oho.
Bizim annemiz mezarda.
Bana öyle kaşlarını kaldıra kaldıra cevap verme iblis, kırarım boynuzunu.
Ya aslanım, üzmesenize babanızı. Böyle hepimizin birlik olacağı bir günde. Mutfakta deseniz günah mı girersiniz? Sen de söyleme şunu enişte be. Bozuluyorlar.
Çocukları bekliyoruz Hüseyin, elleme şunu. Ne pis boğazsın.
Ondan değil. Bu boza kabarıyor böyle enişte. Fazla bekletilmez. Onlar da gelemediler. Hmm. Ne de güzelmiş ha. Kesene bereket.
Heh, ablamlar geldi.
Hadi açın kapıyı.
Oo Yusuf abi.
İyi akşamlar.
Gel buyur.
Cümleten iyi akşamlar.
Ne o elindeki?
Boza getirdim size. Bir de uğrayayım dedim.
Hoş geldin. Gel buyur otur şöyle.
Bu da mı geldi? Duydun tabii Halil Bey'in muhtar adayı olduğunu. Ay öldüm vallahi yorgunluktan. Onca kişinin yemeği, bulaşı. Öf.
Biz de Gülsümleri bekliyoruz.
Gelmediler mi daha?
Ne çağırdın şunları be enişte? Şurada ne güzel seçim kampanyamızı konuşacaktık.
Konuşuruz yine. Yabancı mı onlar? Kızımız, torunlarımız.
Aman aman, en küçüğü kızılcık şerbeti. Bak gör şimdi ölmüşlerdir hasetlerinden.
Hmm. Bu da güzelmiş enişte.
Bırak şu bozayı Hüseyin. Sabırlı ol biraz. Çocukları bekliyoruz.
Şöyle ucundan tadına baktık enişte. Kim içecek bu kadar bozayı? Şişerler vallahi. <laughs>
Hah, geldiler. Açın kapıyı.
Aman şimdi atarlar bir fit ortaya, tadımızı kaçırırlar. Görürsünüz.
Vallahi doğru söylüyorsun işte. Bunların da kavgacılıkta üstüne yok ha.
Laf çıkarmayın Hüseyin. Ağız tadıyla bozamızı içeceğiz şurada. Heh.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Aldınız mı bozayı?
Hem de iki şişe enişte.
İyi akşamlar.
<laughs> Oh, leblebiyle de ne güzel gider. Oh. Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım. Muhtar oluyorsun da hadi hayırlısı.
Bir iş var yardım edin desek tövbe. Ama yemeği içmeyi duyunca koştura koştura gelirsiniz değil mi?
Ne dedin sen? Biz buraya yemeğe içmeye gelmedik Sultan Hanım. Babamızın evine geldik.
Höt! Kaldırmayın beni yerimden. Kapıdan girer girmez başlamayın hemen kavgaya.
Ya hakikaten kurulmuş zemberek gibi girer girmez.
Girin. Oo.
Sen şu karının söylediklerine baksana baba.
Ne söyledim şimdi ayol? Aa, kavga çıkaracak yer arıyor kadın.
Kim arıyor acaba?
Kesin şu lafı. Bağırtmayın beni.
Neyse Gül, bağırtmayın babanı. Hadi elini öp. Leblebiler de sıcacıkmış.
Öpeyim baba.
Şuna hemen atlama aslanım. Herkes yiyecek.
El öpenlerin çok olsun kızım.
Hayırlı olsun babacığım.
Sağ ol kızım.
Hoş geldin Cafer.
Hoş bulduk bakkal efendi.
Şu bozayı da rahmetli anacığım ne severdi, bol tarçınlı.
Aa, vallahi zorla laf istiyor bu kadın. Şimdi anasını danasını karıştırıyor ki beni delirsin.
Bana bak Sultan Hanım, ölmüş anacığımı ağzına alma. Vallahi saçını başını yolarım.
Kesin, kesin.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Hey maşallah. Acaba şu mahalleli böyle bir muhtar gördü mü? Ha?
Hadi bakayım, seçimde mahcup etmeyin beni. Şunları ikişer ikişer daire kapılarının altından atıver.
Etmeyiz Halil Bey. Peki tamam.
Hadi göreyim sizi. Önümüzdeki hafta her eve bir kutu kesme şeker, bir paket çay dağıtacağız.
Tamam.
Hadi bakalım, Hadi iyi günler.
iyi günler.
Şeker mi dedin iblis?
Ha, hem çay hem şeker enişte. <laughs> O seçmen seni unutur mu bir daha?
Batarız baba.
Bir kilo şekerle şu koskoca gıda pazarı batar mı aslanım?
Sen de öyle enişten gibi münafık münafık konuşup da moralimi bozmasana iblis.
Vallahi ağzımdan aldın enişte. Yapmayın böyle bozgunculuk ya.
Vereceğiz tabii bir şeyler. Kesenin ağzını açmadan olur mu?
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Propagandaya başlamışsınız ha?
Başladık. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Bizim aklımız ermez babacığım. Siz beğendiyseniz.
Söyle söyle hadi. Kırgın mısın bize hala?
Estağfurullah babacığım. Ne haddimize.
Nasılsın Adem?
Sağ olun Halil Bey.
Nasıl gidiyor pilav satışları?
Fena değil. Bereket versin.
Heh, çalışanı Allah sever.
Heh. Şu eniştemin yakışıklı resmini gördünüz mü? Böyle nur yüzlü adam muhtarlık koltuğuna oturmaz mı şimdi? Dur şöyle. Bu bakışlar size güven vermiyor mu ya?
Vermez mi canım? Maşallah. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Geldi bir muhalif daha.
Muhalif yok burada kız. Hepimiz el ele iktidara yürüyoruz. <laughs>
Aman baksana sen şu bodura. Konuşuyor orada dır dır dır.
İşine bak iblis.
Ben bir şey söylemedim Halil Bey.
İşine bak dedim. Müşterinin yanında siyaset yapmayalım Sultan Hanım.
Siyaset mi yaptık şimdi ya?
Hey maşallah. Hakiki lider böyle olur. Öpeceğim, içimden geldi.
Ha, elin kolun rahat dursun Hüseyin. Oyun oynamıyoruz burada. Heh. Cafer!
Buyur babacığım.
Alın bakayım şu el ilanlarını.
Ver babacığım.
Adem al sen de. Dağıtın bunları apartmanlarınızda.
Dağıtırız Halil Bey, ne demek?
Sağ ol aslanım. Bu dava hepimizin davası.
Bu oldu mu babacığım?
Ne olmuş?
Bizi de şuraya ihtiyar heyetine yazamaz mıydın?
Her şeyin bir sırası var iblis. Kapıcılıktan emekli ol, düşünürüz sonra.
Allah Allah. Ay ne anlar o siyasetten ayol. Aa, güldürmeyin insanı. Doğru dürüst okuması yazması bile yok.
Sen bizi o kadar hor görme Sultan Hanım. Atışmak gibi olmasın ama okumamız da var yazmamız da çok şükür.
Hadi hadi, seninle konuşan yok. Hoşt.
Hı? Babacığım bak söyle şu karına hakaret etmesin, fena olur.
Ay ne olurmuş acaba? İyi günler.
Güzel konuş kız, işine bak sen.
Ben size markette siyaset yok demedim mi? Kesin!
Bağırtmasanıza ihtiyar adamı şöyle ya. Allah Allah.
Sor bakalım ne diyecek?
Baba.
Ne var iblis?
Bizim düğünü unuttum bu arada. Ne oluyor baba?
Seçimden sonra dedik ya iblis, patlama.
Her şeyin bir sırası var aslanım. Eniştem hepsini düşündü. Muhtar olarak yapacak düğününü. Hem de davullu zurnalı. O siyasetin yeni yıldızı. <laughs>
Maşallah. Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım.
Oyumuzu sana verelim.
Buyurun.
Evde mi Sabri Beyler?
Evdeler. Bu ne babacığım?
Heh, et çek elini iblis.
Ben de hindi budu sanmıştım.
Karıştırma aslanım hindiyi ördeği şimdi. Et. Mis gibi kurban eti.
Kurban mı kaldı? Kasaptan aldınız herhalde.
Kırarım boynuzunu, uzak dur iblis. Hı.
Kurcalamazsa rahat etmez canım. İlla bir bozgunculuk yapacak. Baksana hanımefendiye, bir selam bile yok.
Hoş bulduk bacım.
Hoş geldiniz.
Nasılsın kızım?
Sağ ol baba, nasıl olalım? Çalışıyoruz.
Çalış kızım çalış. Çalışanı Allah sever.
Babacığım.
Ne var?
E, sizden çok şikayet var.
Ne şikayeti?
Milletin başını şişirdiniz baba. Bıktırdınız bu şarkınız türkünüzle.
Duydun mu Hüseyin? Açma şunun sesini diyorum, bangır bangır çalıyorsun.
Kimsenin şikayet ettiği yok enişte. Bakma bunlara.
Vatandaş göbek atıp oynuyor bizim şarkı çalınca.
Yapacaklar bir münafıklık Halil Bey. Geberiyorlar kıskançlıktan. Gelme şunların dolduruşuna.
Hoşt! Sensin münafık. Gelirsem oraya.
Gel hadi gel.
Ağır ol sultanım, konuşuyoruz.
Kız serseri rahat dur, konuşuyoruz. Seçim öncesi rezalet mi çıkaracaksın?
Olur mu canım? Hadi Gül, gir sen de içeri, işine bak.
Oduncu İsmail'in ekibi kafa şişiriyor asıl. Dağdan kestim kereste. Ona bir şey demiyorsunuz ama.
Kes sultanım, hadi.
Aa anne bak Halil amcalar. Sultan teyzem de burada.
Efendim maşallah.
Buyurun. Yolcu ettiniz mi anneyi?
Ettik Cafer Efendi.
Annem çok ağladı Cafer amca.
Annesi bu tertip. Ağlamaz mı?
Allah kavuştursun hanımefendi.
Teşekkür ederim efendim.
Bayramda köye gitmişsiniz maşallah. Hemen belli oluyor renginizden canım.
Propaganda gezisine mi çıktınız Halil amca Sultan teyzemle?
Biz de varız burada tertibim. Liste başı.
Ustanın evde olduğu bir gün sizi de ziyaret edeceğiz hanımefendi.
Olur efendim, buyurun bekleriz.
Bekleriz Halil amca. Al Sultan teyzemi gel. Ne tatlı.
Aa, ne acayip bakıyor bu çocuk böyle ayol.
Zil mi çaldı kızım?
Bakıyorum anneciğim.
Kapıcıdır herhalde.
Hürmetler hanımefendi.
Buyurun Sabri Bey.
Kim geldi?
Oo.
Biz geldik komutanım, yabancı değil.
Gecikmiş bayram ziyareti beyefendi, kusura bakmayın. Bir yanlışlık olmuş. Unutur muyuz sizi? Bizim Cafer eşeği başkasına verdi herhalde.
Eşek vallahi. Haza eşek. Komutanım unutulur mu ya? <laughs>
Adam değil canım. Aa, eviniz de çok küçükmüş ayol.
Küçük efendim, bizim evimiz böyle küçük.
Kaç oda burası?
İki oda.
Aa, mutfak da çok küçükmüş.
Küçük efendim, küçük.
Kız karıştırmasana şimdi el alemin odasını, mutfağını. Tövbe.
<clears throat> Güle güle oturun efendim. Çok güzel, kutu gibi eviniz maşallah. Şunu da kabul buyurun beyefendi.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Koldan. Koçun en güzel yeri vallahi.
Telefon idaresinden mi geliyorsunuz evladım? Rüknettin mi yolladı sizi? Bak aldı telefonu, vermiyor ahlaksız.
Aa, ne dedi ayol o? Telefon idaresi falan.
Muhtar adayı anneciğim, muhtar.
Karıştırıyor geleni gideni malum. Kusura bakmayın efendim, bunama bunama.
Bunama değil efendim. Tedavi görüyor. Alzheimer.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Ha, şunları çocuklara götür.
Sağ ol.
Bir şey değil canım. Mahalleye hizmet vazifemiz. Adem abinin de göğsüne tak bir tane iblis.
Şöyle dur Adem abi.
Ha, çıkarma sakın.
Çıkarmam.
Nerede kaldı? Yatıyor mu hala o ortağın olacak eşek?
Dün gece geç yattı herhalde. Nöbet ondaydı.
Yesin içsin uyusun. Adam başka bir şey bilmiyor ki Halil Bey. Miskin miskin.
Bizim analık başladı yine Yusuf abi.
Kabahat babanda aslanım. Şunu göğsüme taktırmazdım ama ne yapacaksın?
Ne konuşuyorsun gene orada sen bodur?
Aramızda Sultan Hanım, sizinle ilgili değil.
İşiniz gücünüz dedikodu.
Hesap al sultanım. Ee, karamela, gofret bir şeyler de koyalım arkadaşın torbasına. Siz de işinize bakın. Ne konuşuyorsunuz orada?
Sultan Hanım kendi kendine kriz yaratıyor baba. Yok bir şey.
Güzel konuş annenle iblis, kırarım boynuzunu.
Ne annesi ya?
Ne dedin iblis? Bağırtmayın beni müşterinin yanında.
Sen de anneniz manneniz deme be şunlara Halil Bey. Hay anaları kadar taş düşsün başlarına inşallah.
Müşterinin önünde huzursuzluk yaratmayalım Sultan Hanım.
İyi günler.
İyi günler. Hadi Adem, hayırlı işler. Ha. O sizin apartmandaki Hasan Beylere geleceğim başsağlığına.
İyi olur.
Ha, ölen babası mıydı onun?
Karısının babası.
Tamam.
İyi günler.
Ha, geldi mikrop.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk.
Nerede kaldın iblis? Herkes alışverişini bitirdi.
Öldüm babacığım. Gece ikiye kadar bir tencereyi satıncaya kadar akla karayı seçtim. Adem, sen de bizi asıp duruyorsun aslanım. Böyle ortaklık olmaz.
Hanım hasta Cafer abi biliyorsun. Hiç asar mıyım?
Aranızda konuşun bunları iblis. Nedim, bir tane de eniştenin göğsüne tak.
Taksın da babacığım. Yani seçim yasağı var. Akrabalık arasında bir kanunsuzluk yapmayalım.
Yok öyle bir şey, yok. Tak.
Takmak istemiyor Halil Bey, zorlama. Kızın da o da öldüler kıskançlıktan.
Laf isteme sabah sabah Sultan Hanım ha.
Hey! Güzel konuş iblis.
Oh, ellerin dert görmesin.
Sıcak! Ey maşallah ne pilav!
Hmm, hakikaten pek güzelmiş ayol.
Afiyet olsun. Bir şey içer misin yanında bey abim?
Kolan var mı kolan?
Var beyim. Buyur.
Al bakalım.
Sağ ol.
Aferin Adem. Esnaf adam böyle olacak işte. Siz bugün burada bir tencere daha satarsınız.
Enişte kapış kapış gidiyor senin oy pusulaları.
Yine mi bitti Hüseyin?
Bitti vallahi enişte. Şimdiden muhtarlığın hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Halil Bey.
Sağ ol.
Oh çok şükür. Gözümüz aydın Halil Bey.
Kız ver şu pusulalardan biraz daha.
Hı, al.
Hah, orada mıydı? Bir çatalda pilav ver ağzıma. Öldüm açlıktan.
Bitmemesi lazım bu kadar çabuk Hüseyin. Ee, yanlışlık olmasın bu işte.
Ne yanlışlığı olacak enişte? Muhtar seçiliyorsun muhtar. Pilav da güzelmiş.
Ya. Ah canım abim. Aç bir aç nasıl koşturuyor. Görüyor musun Halil Bey?
Koşturacak tabii sultanım. Biz de onu liste başı yaptık. <laughs> Al şunu Adem.
Alayım Halil Bey. Afiyet olsun.
Ne oldu bizim pilavlar?
Kardeş hazır getiriyorum.
Baba.
Ne var iblis?
Baba pusulaları yürütüyorlar galiba. İki sandıkta yine bitti.
Bitti mi? Yürü sultanım. Var bunda bir iş.
Var bir dümen baba.
Oduncu İsmail'in işidir. Kıracağım boynuzunu. Yürüyün.
Vay benim eniştem. İşte demokrasi gazisi. Şimdiden makama oturmuş gibi. Sana kim oy vermeyecekmiş be? <laughs>
Hadi inşallah. Emeklerimiz boşa gitmez ya Rabbim. Allah'ım sen yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbi.
O pusulaları yarım saatte bir kontrol edin iblis. Oduncu İsmail'in adamları çalmasın sakın ha.
Duydunuz mu aslanım aman. Çalarlar, sokarlar ceplerine, götürüp çöpe atarlar.
Devamlı tur atacağız Hüseyin abi. Kim girdi kim çıktı.
Hah öyle. Gözünüzü açın. Bu seçim ailemizin şerefi.
Evelallah baba. Kaptırır mıyız? Ölümüne mücadele.
Hadi hadi. Burada böyle aslan kesilirsiniz. Oraya gidince de... Heh, gördük işte İsmail'in adamlarının ne yaptığını.
Çocukların moralini bozma Sultan Hanım.
Kız hakikaten ne oluyor sana? Bozguncu gibi ağır ol biraz. Yarın muhtar karısı olacaksın. Korkacak bir şey yok aslanım. Seçim devlet güvencesinde yapılıyor. Hepsi on sandık. Ben de yanınızdayım. Dağıta dağıta turlayacağız. Hadi yürüyün.
Kimseden korktuğumuz falan yok Hüseyin abi. Yürü.
Hadi göreyim sizi. Tarihlere kapılmayın.
Hadi hayırlısı Halil Bey.
Sağ ol. Sen de geç işinin başına. Market sana emanet bugün.
Tamam tamam.
Aman aslanım. Ara sıra şöyle ortalığı bir yokla. Bomba bomba koyarlar, Allah korusun ha.
Bomba mı?
Aman abi söyleme şöyle.
Ağzını hayra aç Hüseyin. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Allah'ım sen bizi nazardan esirge ya Rabbim.
Enişte yarın ilk işimiz bir dana kesmek olsun şurada.
Keseriz, dur bakalım. Sonucu alalım da hayırlısıyla.
Sonuç zafer, zafer enişte. <laughs>
Eniştem geliyor.
Aman adı bassın eniştenin, kıskanç köpekler.
Oh babacığım çok şükür. Allah bize bugünleri de gösterdi. Sandık başına mı? Öpeceğim.
Öp.
Bu el öpülmez mi be?
Hey maşallah. Muhtarların padişahı.
<laughs> Çok yaşa. Hani yardım edecektin bize iblis?
Edeceğim babacığım. Etmez miyim? Şimdi şu ekmekleri dağıtayım. Sandık sandık dolaşacağım ben de sizinle.
Hadi bakayım. Ne yapacak sizin apartmandakiler?
Hepsi sana verecek oyunu babacığım. Banko. Bizde boş yok.
<laughs> Sağ olsunlar.
Yarın sabah zaferimizi kutlayacağız burada enişte. Davullu zurnalı. <laughs>
İnşallah. Büyük konuşmayalım abi. Bir sürpriz falan olur.
Olmaz bir şey kız. Moral bozma. Yürüyün sandık başına. Buyur enişte. Bu bizim zafer yürüyüşümüz. <laughs>
Tebrik ederiz Halil Bey.
Sağ ol Adem.
Sağ ol. Buyur enişte.
Hey maşallah. Hadi babacığım, Allah nazardan esirgesin.
Eyvallah.
Nerede kaldı bunlar Halil Bey?
Gelirler sultanım. Daha sayım yeni başladı. Telaşlanma.
Ah ya Rabbim, bir hayırlı haber alalım.
Alacağız inşallah sultanım. Sabırlı ol.
İnşallah. Çatlasın düşmanlarımız. Ah, bir de araba al artık Halil Bey. Koskoca muhtar karısı. Öyle kamyonetlerde falan olmuyor.
Alırız sultanım.
Ah, bir de ev al. Oturmam artık o bodrum katında. Şöyle jacuzzi'li makuzili.
İnşallah o da olacak.
Enişte!
Ha?
Müjdemi isterim enişte.
Ha? Ne oldu Hüseyin?
Zafer enişte zafer. Kutlayacağız bunu.
Oh ya Rabbim, sana çok şükür. Bunu duydum ya.
Ee,
Kaç sandık?
açılan sandık iki, çıkan oy seksen üç enişte.
Bir şey değil Hüseyin. Öyle ortalığı velveleye verme hemen.
Ne bir şey değil enişte. Bu iş bitti. Öpeceğim.
Heh, öp böyle sulu sulu. Heh.
Bırak öpsün be Halil Bey. İçinden geldi adamın. Ben de öpeyim şu muhtar kocamı.
Hmm, sayım bitmeden havaya girmeyelim sultanım.
Bunun sayımı mayımı kalmadı artık enişte. Sana oy yağdı oy. Gel gidelim, durma burada böyle. Gel eserini gör.
Hadi Halil Bey, hayırlı olsun, gidelim. Şöyle sandıkları gezelim de içimiz açılsın. <laughs>
Ee.
Kaç tandık açılmış sultanım.
Ne dedin anlamadım.
Dandık dandık.
Ne sandığı sayıklıyorsun be adam? Muhtar bile olamadın. Batırdın milyarları. Heh, marketi de bıraktın o bodur farenin eline.
Senin o abinin Allah cezasını versin.
Ne yaptı abim sana? Beddua etme çarpılırsın. Çarpıldın zaten çarpılacağın kadar.
Batırdı beni iblis.
Ne yapsa yaranamaz sana kimse. Adam canını verdi seni muhtar seçebilmek için. Sende iş yok, sende.
Tandık. Kapıyı aç.
Açıyoruz aman patlama.
Güzel konuş benimle, kalkmayayım yerimden. İlçe seçim kurulu itirazımızı inceliyor. Kim geldi?
Damadın geldi, damadın.
Benim babacığım. Ö- öpeyim.
Sağ ol. Niye geldin bu saatte iblis?
Sorma. Canım sıkıldı babacığım. Senin bodur dükkana el koymuş.
El mi koymuş?
Ha, satışı da durdurmuş.
Aa, o kim oluyormuş?
Kırarım boynuzunu iblis.
Kırdım ben babacığım. Sen telaşlanma. Yatmana bak. Vurdum tekmeyi, attım dışarı.
Aferin.
Fakat maliye şikayet etmiş seni.
Hı, maliyeye mi? Kırarım boynuzunu. Benim defterim temiz.
Yat Halil Bey yat, ben bakarım o işlere. Aa, sen de öldürecek misin adamı be? Fesat, git sen ekmeğini dağıt. Hem sen ne karışıyorsun bir kere bu işlere? Ha? Sen kimsin? Kapıcı parçası!
Ağzını topla. Karışmayacak mıyız? Damadıyım ben onun.
Aman hadi hadi, olmaz olsun öyle damat. Siz getirdiniz adamı zaten bu hallere. Kıskançlığınızdan oy bile vermediniz.
Tövbe. Sultan Hanım, şuraya kayınbabamla konuşmaya geldim. Adamın asabını bozma. <laughs> Seçim sırasında abinin çevirdiği dümenleri herkes biliyor.
Puh, yalancı!
Sana tüh!
Hey, kaldırmayın beni yerimden.
Sen yatma. Oh, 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 oh!
Aa, ezdin adamı, ezdin!